Dünya Sağlık Örgütü'nden zehir zemberek koronavirüsü açıklaması, ABD Başkanı Donald Trump'ın son günlerde sık sık Dünya Sağlık Örgütü'nü eleştirmesine yanıt kuruluşun genel direktöründen geldi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Ghebreyesus, hatalarımızdan ders almak istiyoruz, odaklandığımız şey virüs, bu durumu siyasi bir polemik haline getirirseniz sonucunda çok daha fazla ceset torbasına ihtiyaç olacak, dedi. ABD Başkanı Donald Trump'ın iki gündür sert bir dille eleştirdiği ve Çin merkezli bir yaklaşıma sahip olmakla suçladığı Dünya Sağlık Örgütü'nün tepe yöneticisinden flash bir açıklama geldi. Dünya Sağlık Örgütü'nün dünyayı uyarmakta çok yavaş olduğunu söyleyen ve kuruluşun Çin hükümetini destekler nitelikteki açıklamalarını eleştiren Trump, ABD'nin Dünya Sağlık Örgütü'ne verdiği bütçeyi de askıya alma tehdidinde bulunmuştu. Trump yapmış olduğu tehditler sonrasında Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus'tan geldi. Ghebreyesus, hatalarımızdan ders çıkarmak istiyoruz ve şimdilik odaklandığımız şey virüsle savaştır, dedi. Doktor Ghebreyesus, lütfen bu virüsü siyasi malzeme haline getirmeyin, eğer bunu kullanmak ve çok daha fazla ceset torbasına sahip olmak istiyorsanız bunu yapın, fakat eğer yeni ceset torbası sahibi olmak istemiyorsanız, bu konuyu siyasi malzeme yapmayın, dedi. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir numaralı ismi, bu hastalık çok yeni ve çok sayıda bilinmeyen var ve biz gelecekte bunun nasıl davranacağını bilmiyoruz, ifadesini kullandı. Doktor Ghebreyesus, aylardır ırkçı yorumlar ve ölüm tehditleri aldığını da ilk kez kamuoyu ile paylaştı.